Yala cindi bihat geldi. Em ne gela nêzik kewe. Abi hemû fule. Ali evi de befeco. O zeki mucahit ama ya خودش تراز متعب کرد.
Seri vatı, xeyr atı. Serçe. Aleykümselam başkanım. Seri var. Xeyr atı serçe. Gelek sağ ol. Teşekkür ettim. Bilir miyiz Yaşar abi? Karizm açıklaması.
Hocam.
Abi
Lêrê hene?
Tejene.
Hakikaten.
Ha.
Hani mara.
Sonra gelin bu test de açılmış olacak.
İşte mesela bu biraz daha büyük bir yılandır denilebilir. Su yılanlarıdır, zararsızdır zaten. Mesela bu bayağı büyümüş herhalde, bu anneleri olabilir.
Askeri belki Askeri vardır. Bizim kuy ne haberde bu şey kadın nasıl ki her şey. Seri verdi mi? Gerek üçüncü basamak.
Özellikle Nisan-Mayıs aylarında kış uykusundan uyanırlar. Tabii kış uykusundan uyanmak için metabolizmalarını düzeltmek için güneşlenmeye çalışırlar. Özellikle Nisan aylarında hala buralarda havalar soğuk olduğu için evlere de girmeye çalışacaklar. Daha sıcak bir alan bulmaya çalışacaklar. Yani vatandaşlarımız bu aylarda özellikle Nisan ve Mayıs ayında çok sık görmeye başlayacaklardır. Buradaki yılanlar zehirsiz yılanlardır. Burada nehir sazlığı, özellikle bataklık alanlar çok olduğu için burada su yılanları çok fazla sayıda var. Vatandaşlardan ricamız yılanlardan korkmamaları gerekiyor. Yani bu yılanlara saldırılmadığı sürece hiçbir şekilde kimseye zarar vermeyecekler. Buradaki yılanlar öldürülürse doğal döngü bozulacaktır. Bu sefer fareler ortaya çıkacaktır. Fareler öldürmek zorunda kalacağız. Bu sefer yine böcekler ortaya çıkacaktır. Bunlar için zirai ilaçlar kullanmak zorunda kalacağız. Ve en sonunda da insanlar için kanserojen olan ilaçlar kullanmak zorunda kalacağız. Bu nedenle hiçbir şekilde bu döngüyü bozmamak gerekiyor. Hiçbir şekilde bu yılanlara zarar vermemek gerekiyor. Gördüğünüzde sakince oradan uzaklaşmanız, yılana saldırmamanız, yılanı ürkütmemeniz ki zaten buradaki yılanlar da zehirsiz olduğu için hiçbir şekilde insanlara da zarar vermeyecektir.